yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şiirinine name nurunu hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş. Hak ile derler bir Kadir-i Zülcelal'in haşmet sultanına birer bürhan-ı nurefşanız vücudu saniye hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazinin mucizatı tüm melek seyranına, bu semanın arza bakan cennete dikkat eden binler müdaktik gözleriyiz biz. Şu semavat eline birer mescidi seyyar, birer haneyi devar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi cebbar, birer kayyar, biz. Bir kadir-i zülkemalin, bir hakim-i birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat, sanat-ı birer nadire-i hikmet, birer dahi-i hılkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dil ile yüz bin durhan gösteririz, işittiririz insan olan insana, kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü, hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsahharız. Müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşan'ın halkı ve kübratına mensup, birer meczuplarız biz. Dediklerimi hayalden gördüm. Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şiirinine, name-i nurunu hikmet, bak ne takrir eylemiş hep beraber nutka gelmiş hak ile derler bir Kadir-i Zülcelal'in haşmet Sultanına birer Bürhan-ı Nurefşanız vücudu saniye hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazinin mucizatı çün melek seyranına bu semanın arza bakan cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriyiz biz. Şu eline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer kayalarız biz. Bir kadir-i kemalin, bir hakim-i celalin, birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat, sanat-ı halikane, birer nadire-i hikmet, birer dahi-i hılkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dil ile yüz bin gürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü, görmez olduğu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir, Rabbimize müsahharız. Müsebbiyiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halkın kübratına mensup birer meczuplarız biz. Dediklerini hayalen gördüm. Maşallah.